Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan, güzel bir yorumdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Size özel, size güzel bir kahve yorumu yapmak için niyetleniyorum. Siz de niyetinizi, dileğinizi pozitif enerjilerle bizlere göndermenizi istiyorum. Şimdi sizler için harf seçeceğim. Sizler de bu harfi seçerken lütfen pozitif enerjilerinizi gönderin. İlk harfim Hatay'ın H'si, Adana'nın A'sı, Konya'nın K'si, Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si, Bursa'nın B'si, U ya da Ü harfi ve son harfim Zonguldak'ın Z'si. Harflerle uyumlanmanı bizlere bildirirsen niyetin niyetimdir, dileğin dileğimdir. Can dostum, bu kanala, bu videoya, bu yoruma ilk kez geldiysen şans yoktur, tesadüf yoktur hayatımızda. Her şeyin bir yeri vardır. Yani alman gereken bir mesaj var ki buradasın. Bu mesajı aldığın için de mutlu olmalısın. Benim niyetime, dileğime dahil olmak için abonem olup videolarımı sonuna kadar sardırmadan izlemelisin. Tanışalım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Ben yorumcunuz, sizlerin kahve, çay, el falı, bakla falı tüm bakımlarınızı hem genel hem de özel olarak yapmaktayım. Özel danışmanlıklar hakkında bilgi almak için 0538 312 18 77 bu numaradan bizlere ulaşabilir, asistanımdan bilgiler alabilirsin. Hadi bakalım. Güne özel olsun, güne güzel olsun. Ben niyetimi abonelerime, niyetimi kanalıma ilgi, saygı gösteren, emeğime saygı gösteren tüm gönül dostlarıma hediye eyledim. Aldım, kabul ettim demelisin. Can dostum, izlediğin yol doğru yol. Görünen yol doğru yol. Önü açık, ferah yol. Ferah yolda ilerleyeceğim bir dönem.
Ancak bu yolun üzerinde bir araba olduğunu görüyorum. Bu da izlediğin yol, takip ettiğin, devam ettiğin süreç mutlaka bir seyahat, bir gezi ile ilgili olmalı. Yani gündemde yapmak istediklerinin arasında yakın gelecekte, olası gelecekte bir yere gitmek niyetinde olmalı. Değilse de niyetlen. Çünkü bu seyahat konusunda özellikle önemli detaylar var. Bunlardan bir tanesi bu seyahat sayesinde aşacağın engel. Bir engelin varsa aşacaksın. Evet, zorlandığın, zorlu olan bir yolun var. Ama bu konuda engeli aşacaksın. Yani sen daha güçlü olacaksın. Bu engelden korkmayacaksın can dostum. Eskiden kalan ama eskimeyen, halledilmeyen, sonuçlanmayan, neticelenmeyen bir konu var. Aslında bir zaman bu konu çok canını sıkmış ama sonrasında bırakılmış ya da unutulmuş. Böyle bir konu var ama bu unutulan konu, çözülmeyen, halledilmeyen konu yeniden tekrardan gündeme gelebilir. Tekrar tekrar önüne gelebilir. Yani bu konu bu aralar açılacak. Biraz da seni yeniden şaşırtacak ya da bunaltacak olabilir ama merak etme. Nihayet bu sefer halledilecek. Nihayet bu sefer çözülecek can dostum. Bu sefer çözüme ulaşacaksın. Aile bireylerinin arasında sohbetler, konuşmalar ama bunlar önemli konulara vesile olacak. Ailenin bir arada görüşmesi, konuşması, üzerinize gelen bir ışık ve ışığın gelmesinin nedeni keskin sözler, keskin kararlar. Diyebilirim ki birleştirici olacak ailenin konusu. Diyebilirim ki iyileştirici olacak ailenin konusu can dostum.
Maddi olarak yaşanan bir kayıp varsa o da toplanabilir. Ama maddi olarak yaşanan bir kayıp yoksa yaşanmaması adına ailenin konuşması, toplanması gerekebilir. Ya da çalınan, kaybolan, kaybedilen bir eşyayla, bir parayla da ilgili bir görüşme olabilir. Ama şunu söyleyebilirim ki bu konuşmadan, bu görüşmelerden sonra göz aydın haberlerin var. Özellikle yakınların, ailen, sevdiklerinle beraber konuşup, uzlaşıp üzerinize gelecek huzur, mutluluk var. Yakınlarına da, yakınlarınla ilgili yaptığın konuşmalara da dikkat etmelisin. Bu konuda da gelecek tüm beklentileri aldım, kabul ettim demelisin. Böyle bir dağ var. Sanki bu dağın tepesine sen tırmanmaya çalışıyorsun. Ama çok az kalmış diyebilirim. Çok yorulmuşsun ama az kalmış. Bence sakın vazgeçme. Yani az daha sabredersen, az daha uğraşırsan bu dağın tepesine çıkıp ferahlayacaksın. Yani bu zorlu süreci atlatıp ferahlayacaksın. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişiyle ilgili bir görüşme, bir konuşma, bir buluşma söz konusu olabilir. Ama teklifi varsa ya da teklif edersen, teklif bir yolculuksa bu yolculuk bir romantik anı tekrar yeşermesine vesile olabilir. Bitti diyorsan bitmediğini, gitti diyorsan gitmediğini anlayabilirsin. Eşinle, sevdiğin kişiyle arandaki iletişimin gelişeceğini, güçleneceğini, birlikte yapacağınız bir seyahat, bir gezi, bir yolculuğun bu ilişkiyi yeniden tekrardan kaldığı yerden daha iyi bir konumda başlatacağını söylüyor benim bakımım.
Can dostum, seviliyorsun. Ailede de seviliyorsun. Arkadaş çevrende de seviliyorsun. Çalışıyorsan iş çevrende de seviliyorsun. Ancak bu kadar seven insanlar arasında bir o kadar da kıskanılan, kem gözle nazarla bakan insanların da var. Özellikle bunların içinde kısa boylu birisi var. Kısa boylu birisi görünüyor. Bu kişiye çok dikkat. Öncelikle bir nazara değiyor, değecek. Düşman gözü var, haset gözü var. Bir de gereksiz bir konuda çok yakın sürede yaşanılan ya da yaşanılacak olan bir tartışma. Daha doğrusu bu kişi seni bu tartışmanın içine sürüklemeye çalışabilir. Güçlü olursan, dik durursan çok zararı dokunmaz ama sonuç itibarıyla bu insanın sana hasetliği, kem gözü ve nazarı dokunduğunu da unutmaman gerekiyor. Zaten yakın zamanda dediğim gibi ortaya çıkacak. Bu insandan uzak durmalısın. Sen kendini herkesten daha iyi tanıyorsun. Ben sabırlıyım diyorsan problem yok. Ama sabırsız olduğunu biliyorsan sabırlı olmayı öğrenmen gerekiyor. Kendine uzun bir gelişme dönemi, bu dönemi hazırlaman gerekiyor. Çünkü önümüzdeki günlerde heyecanlı bir dönemde yaşıyor olabilirsin. Çünkü heyecan yaratacak bir durumla da karşı karşıya kalabilirsin. Ancak bu heyecana hakim olman da gerekiyor. Yani çok ısrarcı olmaman gerekiyor. Çok aceleci olmaman gerekiyor. Eğer ki çok ısrar, çok aceleci olmazsan bu gelişmenin sonucunu pozitif bir şekilde alacaksın. Hatta bu durumda biraz nazik bile olman çok önemli. Nazik tutumlar emin olmanı, bir şeyleri daha netleştirmeni sağlayacak.
Bir takım durumlar var karşına çıkacak. Bu durumlarla ilgili vermen gereken kararlar. Ve bu kararlara ulaşabilmek için açık görüşlere ihtiyacın var. Her şeye, özellikle bazı konuları enine boyuna incelemelisin. Bu işi kendin yapmalısın. Çevrende bu konuyu dağıtırsan senin dikkatinden uzaklaşabilir ve dikkatli olman gereken konu enine boyuna kendin olaylara hakimiyetini korumalısın. Bazı olaylara mantık değil, mantıktan uzak, yani duygusal yaklaşıyorsun. Kayıp var, ayrılık var. Ayrılıkta yaşanan daha farklı olaylar da var. Umudunu kaybettiğin bir dönemde var. Sakin ol. Sakin ol, kendine hakim olmalısın. Şu anda yaşadığın kayıpları kayıp saymamalısın. Aksi halde farklı kayıplarda yaşayabilirsin. Bir başarı elde etsen bile sağlam bir zemine oturtmadan, net kararlar vermeden, kesinleştirmeden emin olmamalısın. Çünkü zaten gerçeği o. Sağlam bir başarı olmaz. Önce kendine olan inancını en üst noktaya getirmelisin. Kendine olan inancın şu anda zayıf çıkmış. Neler çekmişsin, neler yaşamışsın da bu duruma gelmişsin. Bu sana özel ama bu durumdan çıkmanın yolunu bulmalısın. Bu durumdan çıkmanın yolunun senden geçtiğini, sen başaracağını, gene sen çözeceğini bilmelisin. Onun için demin dedim ya, kendine olan gücünü, kendine olan inancını korumalısın.
Bazı olaylara maddeci yaklaşmamalısın. Maddeci yaklaşmamayı denemelisin. Zaten şu anda bazı kararlar vermişsin. Ve bu verdiğin kararlarla da endişelisin. Ama geçmişi geride bırakıp ileriye doğru bir adım atmaya karar vermelisin. Evet, korktuğunu görüyorum. Korkuların var. Ama önünde de uzanan yeni bir gelecek var. Ben bu yolda korkmaman için, bu yolda endişelenmemen için sana destek olmak istiyorum. Önünde uzanan geleceğin huzur vaat ettiğini, mutluluk vaat ettiğini telvelerim fısıldıyor. Duru göre enerjimle sana hatırlatıyorum. Zaten çevreni, etrafını izlersen bu konuda yalnız olmadığını da, aynı durumda senle olan kişiler olduğunu da göreceksin. Birbirinize destek olmanız gereken durumlar var. Sen onlara, onlar sana destek olmalı. Sen bu değişime kendini hazırlamalısın. Bu değişim sonucunda seni bekleyen durumlara hazırlıklı olmalısın. Hayatında yenilikler var ve sen daha büyük bir yenilik bekliyorsun. Büyük yenilikler yapmak istiyorsun. Eğer benim söylediğim kadar niyetin büyükse, yani bütün geçmişini silip atmak niyetindeysen, kendinde bu gücü buluyorsan bunu başarabilirsin. Çevrendeki kişiler, sevdiğin kişi, önemsediğin, değer verdiğin kişi senin için değerini bitirdiyse, yitirdiyse yeni kişi, doğru kişi, yeni mekan, doğru mekana evet demelisin. Ancak acele de karar vermemelisin.
Yani bu durum net olmazsa bitirmek, her şeyi yeniden başlamak, sil baştan başlamak, her ortamın iş, hayat, sevgili, tüm hayatında tam yenilik, tam değişiklik istiyorsan acele karar vermemelisin. Çünkü yanlış kararlar almana sebep olabilirsin. Deneme demiyorum. Acele karar verme diyorum. İçindeki umutsuzluk, içinde bulunduğun umutsuzluk geçici. Öncelikle bunu bilmelisin. Geçici olduğunu bilmelisin. Bu umutsuzluğu çevrene de hissettirmemelisin. Fazla katı, sert, sinirli olmamaya çalışmalısın. Emin ol, ailende, çevrende, sevdiklerinde senin sıkıntılarının çözümü için çabalıyor. Hiçbiri senin kötü olmanı asla ve asla istemiyor. Özellikle buna odaklanmalısın. Onların senin, yani sevdiklerinin senin düşmanın olmadığını hatırlamalısın. Onlara da kulak vermelisin. Onların sözünü de zaman zaman dikkate almalısın. Bu mücadelende, bu sıkıntıyı aşmanda tek olmadığını unutmamalısın. Her güzelliğin bir sonu, her acının da bir sonu olduğunu unutmamalısın. Büyük bir karmaşa içinden çıkamıyorsan bir kişiden desteğin var. Bu kişi seni çok iyi tanıyan ya da çok iyi anlayan bir kişi. Bu kişi hem sana hem de geleceğine ışık olup müjdeli haberlerle, özgür haberlerle, hayatına yükseklik getirecek, ödül getirecek, huzur getirecek başarıların müjdesiyle geliyor.
Sen hayatla, sen kendinle tartışmaktan uzak dur. Eğer ki daha fazla üzülmek, sıkılmak istemiyorsan uzak dur. Hiçbir olayı gözünde büyütmemeye çalış. Kararların seni zaten doğru yola götürecek. Artık geçmişi geçmişte. Geçmişin olumsuz etkilerini geçmişte bırak. Kendine tertemiz bir sayfa aç. Kendine yepyeni bir sayfa aç. Ve emin ol, gelecekte mutluluk var. Mutluluk var, huzur var. Yeter ki mutluluğu, huzuru bulmak için verdiğin kararlarda kendine karşı dürüst, çevrene karşı dürüst, içten ol, ödülünü alacaksın. Sıkıntılarını atlatmanda yardımcı olacak en önemli unsur bir, dürüst olman, iki, içten ve samimi olman. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Daha detaylı sonuçlar için, sana özel cevaplar için detaylı özel bakımları, özel falları denemelisin. Her şey gönlünce olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Tekrardan günaydın, günün aydın olsun. Yeniden tekrardan birlikte olduğumuz süreç 17.00 akşam bakımında beraberiz. Emeğime, kanalıma saygı gösteren, benimle bu yorumları, videoları sonuna kadar izleyen tüm gönül dostlarıma sevgiler, selamlar olsun. Yaptığınız beğeniler, paylaşımlar, abonelikler, yorumlar hepsi ücretsizdir. Beni seçtiğin için, benle sıkı takipte kaldığın için, benle bir şeyler paylaştığın için teşekkür ederim. İyi ki varsın, iyi ki benimlesin. Hoşça kalın, dostça kalın.